Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.
Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin bahçesinde meşhur Düşünen Adam heykelinin yanındayız. Bu heykel Paris'teki Rodin'in heykelinin bir benzeri olarak burada yatan hastalar tarafından yapılmış ve buraya dikilmiş. Bu heykel hakkında çok düşündüm. Acaba bize ne diyor? Düşünürseniz yeriniz burası mı demek istiyor. Hani halk arasında bir söz var. Düşün düşün pistir işin diye. Oysa yüce kitabımız ayetlerinde sıklıkla bize düşünmeyi tavsiye ediyor. Düşünmemizi ve akletmemizi emrediyor yüce kitabımız. Düşünmeyen insanlar ve toplumlar başkalarının tahakkümü altına girerler. Özgürlüklerini ve kimliklerini kaybederler. İdeolojiler de bize bir dayatma ve bir ortak aldanışın ürünü değil mi? Bizim geri kalış sebeplerimizin başında sağlıklı itiraz kültürünün ve eleştirel düşünce anlayışının ortadan kalkması gelmektedir. Bu milletin sağlığını ve dirilişini düşünen, hedefleyen yetkililerimize buradan bir teklifte bulunmak istiyorum. Lütfen bu heykeli buradan alalım. Ya Beyazıt'ta İstanbul Üniversitesi'nin kapısına ya da Taksim Meydanı'na dikelim.
Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.